Atakum Türkiş' te ve burada gördüğünüz gibi yol bakım çalışmaları yapılıyor. Değil mi efendim?
Evet.
Asfalt yapılıyor.
Asfalt.
Daha güzel olacak inşallah. Evet, Samsun da bir güzel hizmetleri hak ediyor. Sporda olsun, sanayide olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ustalarımız çalışıyorlar. Kolay gelsin efendim, kolay gelsin. Evet. Çekiyorum, çekiyorum. Kolay gelsin. Ne zaman biter bu? Ne zaman biter? Ne zaman biter abi bu?
Akşama biter.
Akşama. Kolay gelsin, hayırlı olsun. Evet, şu anda gördüğünüz gibi akşama biteceği söylendi. Çalışıyor ekip. Kolay gelsin diyoruz. Bir yandan bakın şu ileride yolu deliyor. Deliyor ki daha iyi asfalt koyacak buraya. Daha sağlam olacak, daha güçlü olacak. Evet, Atakum Belediyesi çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi kepçe buradaki yolu deliyor ve bunlar tabii üzerinden asfalt yapılacak, olacak. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Akşama biter.
Akşama biter.
Peki, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Evet, akşama biteceği söylendi bu çalışmaların. Tabii daha güzel olacak. Her şey Samsun için. Her şey Samsun'un mutluluğu için, geleceği için. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, görüyorsunuz. Makineler devam ediyor çalışmaya. İş makineleri. İşçiler Büyükşehir Belediyesi Samsun'a bağlı, Atakum'a bağlı işçiler çalışıyorlar. Asfaltlıyorlar. Yollar daha güzel olacak, daha bakımlı olacak inşallah. Evet, biz kendilerine kolay gelsin diyoruz. Evet, bir yandan tabii yayalar da dikkat etmek zorunda. Burası trafiğe kapandı şu anda. Kolay gelsin abi, iyi günler. İyi günler, kolay gelsin. Evet, bizim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Çalışmalar devam ediyor. Asfaltlama çalışmaları, yol bakım çalışmaları. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Oktay Zerrin, Samsun.